İktidar kanadında olmasa da muhalefette bir erken seçim tartışması var. İYİ Parti Genel Başkanı Müsavat Dervişoğlu da konuya dahil oldu. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yeniden adaylığının mümkün olmadığını savunan Dervişoğlu, anket şirketlerinin seçim yarışını CHP'li belediye başkanları Ekrem İmamoğlu ve Mansur Yavaş üzerinden yürütmesine de tepki göstererek partisinin aday çıkarabileceği sinyalini verdi.
Bizi onurlandılar, onurlandırdılar. Çok teşekkür ediyoruz.
İYİ Parti olası erken seçimde Cumhurbaşkanı adayı çıkaracak mı? Genel Başkan Müsavat Dervişoğlu bu konuda açık kapı bıraktı.
Çalışkan Başkanım, hoş geldiniz.
Siyasette erken seçim tartışmaları var. İktidar tarafında böyle bir hareketlilik yokken muhalefet kanadı konuyu sürekli gündeme taşıyor. İYİ Parti lideri Müsavat Dervişoğlu da tartışmalara dahil oldu. Erken genel seçimlerle ilgili konuşan Dervişoğlu, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın yeniden adaylığının mümkün olmadığını dile getirdi. Dervişoğlu, anket şirketlerinin seçim yarışını sürekli belli isimler üzerinden götürmesini de eleştirdi. Yarıştırılan adaylardan bir tanesi Sayın Recep Tayyip Erdoğan, bana göre aday olamayacak bir isim. Aday olamayacak bir ismin yarıştırılması kabul edilebilir değil diye konuştu. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın karşısına ise CHP'li Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş'la İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun çıkarıldığını söyleyen İYİ Parti lideri, anket şirketleri iki CHP'li belediye başkanı üzerinden değerlendirmeler yapıyorlar. Sanki orta yerde bir konsensus oluşmuş, angajmanlar tamamlanmış gibi bir hissiyat oluşturuyorlar. Oysa yarınlarda ne olacağı belli değil ifadelerini kullandı. İYİ Parti'nin Cumhurbaşkanı adayı çıkarıp çıkarmayacağına ilişkinde konuşan Dervişoğlu, bugünün şartlarına bakarak yarınları tanzim etmeye yönelik bir planlama içerisinde değiliz. Kendimizi doğru anlatmak adına bir Cumhurbaşkanı adayı çıkarmamız muhtemel olabilir ifadelerini kullandı.